Bu sorunun cevabı insan öldükten sonra takdir edilmeli. Yani onu da başkası yapacak şüphesiz. Yaşayan bir insana göre şu andan daha verimli bir zaman yok. Kurtardığın son sahne bu çünkü. Ama nankör olmamak için Mekke'de geçirdiğim 7 seneyi yani hayatımın hiçbir dönemiyle kıyas edemiyorum. Şundan dolayı birincisi kitapla doyasıya buluştum. Yani üniversitenin Üç katlı bir kütüphanesi vardı. Bir katı İngilizce ve ansiklopediler bölümüydü. Nefret ederdim o kattan. 5-10 satır İngilizcem vardı ama o zamanlar o, o katı nefret ederdim. İkinci ve üçüncü katı çok cazipti benim için. O katta zannediyorum fiilistine, ön sözüne ve benzeri yani böyle asgari bir fiilistine baktığım 5000'den fazla kitap vardır. Orada kitap hasretimi giderdim. Ya da kitapla sevdam buluştu benim orada. Yani kapanana kadar kütüphane orada dururdum. E, harem Şerif'te değilsem yani ikinci adresim o kütüphaneydi benim. Çoğu derslere de gitmezdim zaten. Yani çalışılarak imtihana girilecek derslere gitmiyordum. dolayısıyla benim için o dönem kitaba çok böyle sıcak temas kurma imkanım olduğu için hatta arkadaşların beş kitap veriyorlardı herkese bir haftada. arkadaşların kartlarını ben almıştım onları götürür kütüphane çünkü erken kapanıyordu. Mesai saatleri dışında büyük oranda kapalıydı. Alıp eee yurtta okumak için 10 20 kitap götürüyordum hep. E, elhamdülillah. Hatta kütüphaneyi kütüphane işçi arıyordu, ciltçi işçisi arıyordu. Orada biraz daha yazma eserler filan görürüm düşüncesiyle işçi olarak oraya girdim. 6 ayda orada 6 aya yakın bir zaman herhalde. Orada ciltçi işçisi olarak çalıştım. Sonunda benim çalışmadan orada kitapları karıştırdığımı şef anladı. Beni çıkardılar işten. Yani bu birinci nedeni o dönem benim için 1983-90 yılları arası. Çünkü Türkiye'de kitap 1983'te Müslim basılmıştı. Buhari basılmıştı. Kongordant denen kitap vardı. İşte Mehmet Özdemir denen bir zat Allah ondan razı olsun. Birkaç yüz kitap getirmişti Türkiye'ye. Böyle yoğun bir kitap e, Türkiye'de hoca efendilerde vardı eski büyük kitaplar. Ama orada doktora tezleri vesaire e, hala orada fotokopi çekip bir daha bulunmaz diye düşündüğüm değerli kitaplar hala kütüphanemde duruyor. İkinci olarak tabi Muhammed Kutup'lar başta olmak üzere Ümmeti Muhammed'in önde gelen büyük adamlarıyla Mekke'de buluşma imkanım oldu. Ellerini öpme imkanım oldu. Fıkıhçılar yani ciddi fıkıh ehli insanlar, işte Muhammed Kutup gibi mütefekkir insanlar. Bir de İslam aleminin büyükleri sürekli Umre'ye geliyorlar. Hacca geliyorlar. Onlarla da buluşma imkanım oluyordu. O da elhamdülillah o, o döne yani 83-90 arası 23 ve 30 yaşım arası benim için cazip yapan nedenlerden. Aynı şekilde işte üniversitede yani usulü fıkı bölümünde okumuş olmam benim için büyük bir nimet oldu. Şüphesiz Mekke'de harem ı Şerif'in gölgesinde geçirmek ayrı bir şey. Ama hayatımın hangi dönemi dersen ne kadar dünyadan ömür koparıyorsam o kadar değerli ama özellikle benim 23 yaşıyla 30 yaşı arası dünyayı Müslümanlar olarak tanıma imkanı olması bakımından çok faydalı oldu benim için. Ee, yalnız burada Türkiye'deki işe işte yani işe yarar bir isim gibi olma süreci varsa ben değer öyle bir iddiam yok şüphesiz. Ben Mekke'de bulunduğum dönemlerde bunu kazandım. Şöyle orada e, Türkiye'de mesela Dış Politika Dergisi diye bir dergi çıkarıyorduk. E, ee, Fatih Saraç kardeşimizle beraber e, Milli Gazete'ye haftada bir gün tam sayfa yazı hazırlayıp gönderiyordum oradan. Nurettin Yıldız, ondan sonra farklı mahlaslarla filan yazarlık da yapıyordum. Elhamdülillah şükürler olsun. Hatta e, bir gittiğimde Ömer Nasuhi Bilmenin hukuk İslamiyesini de götürmüştüm. E, şu niyetle götürmüştüm. E, yani o ben mezun olup gelene kadar kütüphanemde durdu e, Mekke'de. Şimdi de buradaki kütüphanemde duruyor. Yani orada işte bir Vahabi, anti Vahabi gücü olması gerekiyor ya bizde. İmam-ı Azam'a hakaret eden olursa Ömer Nasuh Ülmen'den cevap veririm diye e, özellikle hukuk İslami'yi götürmüştüm. Hiç okumakta gerekmedi. Çünkü ben üniversitede usulü fıkıh bölümünde geçirdiğim yıllarda İmam-ı Azam'a hakaret edene hiç rastlamadım. Yani Hanbeli bir adam mezhebini anlatıyor. Ebu Hanife halefena diye, Ebu Hanife bizim gibi düşünmüyor diye, o bizim dediğimiz gibi onlar da diyor baktım ama hukuk İslami orada stokta beklettim ben. Ne olur ne olmaz bir e, Vahabilere karşı ilim gerekirse. Halbuki hukuk İslami'nin kaynakları da orada ama bir tür işte genç kafası, çocuk kafası olarak götürmüştüm.